Şehirde her şey düzelmişti. Kerem komiser ve ailesi evlerine tekrar kavuşmanın mutluluğunu yaşıyordu. Arda sabah erken kalkmış yeni köpeğiyle birlikte işe gidiyordu. Aferin oğluma. Bugün sen de benimle geliyorsun. Birlikte işe doğru gidiyoruz. Sen de yanımda duracaksın. Bu şehirdeki en akıllı köpek sensin. Evet, işte geldik. Araba burada kalsın. Hadi biz inelim oğlum. Evet, bugün birlikte çalışacağız. Hadi gel oğlum gel. Girelim hemen. Aslan oğlum benim be. Evet, geç oğlum şöyle, seni bağlayacağız. Çünkü gelen müşteriler senden korkabilir. Tamam, burada böyle kal. Evet, bakkalımızı da açıyoruz şöyle, az sonra müşteriler gelir. Evet, şimdi beklemeye başlayalım.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hepiniz hoş geldiniz. Şşt, paşa oğlum havlama. Bak müşterileri korkutacaksın.
He, sonunda ya, buldum sonunda aradığımı. Şu altın zırhtan arıyorum kaç gündür. Beyefendi, altın zırh aldım, kart geçeceğim.
Beyefendi altın zırh 900 lira.
Tamam, temassız var, temassız okutayım.
Evet. Hı? Beyefendi ağzınızla yaptınız o sesi.
<laughs> Şaka yaptım, sizi test etmiştim. Neyse, okuttum işte, kolay gelsin.
Çakala bak ya, bizi kandıracak.
Ulan tüh ya, yemedi.
Arda bakkalda mı acaba? Gideyim de şunu biraz kızdırayım. Evet yine açmış bakkalını. Sabahın köründe nasıl bir para aşkı bu? Ulan Arda, senin kadar parayı seven bir insan görmedim. Daha sabah saat 6 bakkalını açmış.
Kolay gelsin, bir tane cam aldım.
Hanımefendi sizinki 50 lira.
Tamam, kart geçeceğim. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, yine bekleriz.
Selamun aleyküm. Arda ne yapıyorsun lan?
Ay kanka şuna bak. Çok havalı, çok tatlı. Rüzgar hayırdır? Neden geldin?
Sana ne lan, alışveriş yapamaz mıyım?
Kanka çok tatlı değil mi? Rüzgar sabah sabah sataşmaya mı geldin? Alışveriş yapacaksan yap, yapmayacaksan yürü git.
Ulan Arda, parayı bu kadar çok sevdiğini bilseydim alışveriş yapmaya daha erken gelirdim.
Ya Rüzgar uzatma, çık git şuradan.
Al ulan al, istediğim para olsun.
Rüzgar ne yapıyorsun sen? Yürü git bakkalımdan. Kızdırma beni.
Kanka hem tatlı hem komik. Vallahi çok şeker bu çocuk.
Tamam Arda, gel gel, seveyim seni biraz. Aferin oğluma, aferin.
Ya yeter artık ya, çık git bakkalımdan.
Tamam ya, gidiyorum, kızma hemen.
Ne yapıyorsun sen ya?
Buraları da temizlersin Arda.
Oğlum senin derdin ne lan, kavga mı istiyorsun? İki tane kız görünce hemen havalara girmeye başladın.
Sen de sus lan. Hadi gelsene, gelemiyor mu? Hışt, hadi oradan. Havlayıp durma.
Ay bu çocuk çok komik.
Evet kızlar, öyleyimdir. Hem komiyim hem yakışıklıyım.
Ulan ben şimdi sana sorarım. Paşa yürü oğlum, tut, tut şunu.
Hı, Arda ne yapıyorsun sen?
Paşa tut oğlum tut, yakala yakala onu.
Hoş hoş gelme Arda dur.
Hak ettin sen bunu Rüzgar. Paşa aferin oğlum.
Ay kanka, marketçi de çok havalı. Ay inanmıyorum, resmen çocuğun pestilini çıkarttı ayol.
Bırak beni bırak. Kolum.
Hadi yürü Rüzgar.
Ay inanmıyorum.
Paşa aferin oğlum. Hadi şimdi defol buradan.
Ulan Arda rezil ettin beni. Bunun hesabını soracağım sana. Bekle sen oğlum, bu iş burada bitmedi. Tekrar geri döneceğim, görüşeceğiz seninle.
Ay Arda Bey çok havalısınız.
Sağ olun, teşekkür ederim ama o bunu hak etmişti. Ben isteyerek yapmadım yani.
Kanka yürü hadi gidelim. Ay ben bu çocuğa aşık oldum galiba.
Paşa aferin oğlum, aferin, güzel ısırdın onu. Bundan sonra onu yolda gördüğün gibi ısıracaksın. Senin gibi eğitimli bir köpeğim olduğu için çok şanslıyım.
Evet işte AVM'deki pet shop'a geldim. Arda görüşeceğiz oğlum seninle. Buradan yeni bir köpek alacağım. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ben yeni bir köpek alacaktım da. Bunların hepsi de çok tatlıymış. Anam şunun tipine bak, bu da çok tatlıymış. Tipe bak tipe, şunun kuyruk sallayışına bak. Ya bunların hepsi çok tatlı. Hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Oha, buradaki de çok akıllı bir köpeğe benziyor.
Yani akıllı istiyorsanız en akıllı köpeğimiz bu.
Bu mu akıllı? Çok da tatlıymış.
Evet, gerçekten çok söz dinler.
Tamam, alıyorum bunu.
Gördünüz mü nasıl sevindi? Alınacağını hissetti.
Evet çok tatlı.
Bunun fiyatı 10.000 TL.
Buyurun alıyorum.
Hayırlı olsun. Şuradan bir kutu da alın, bizim hediyemiz olsun.
Tamam, şu kutulardan değil mi? İşte aldım.
Evet, açıyorum kapıları. İşte açıldı.
Tamam tuttum.
Tekrar hayırlı olsun. Ona iyi bakın. İsim koymayı unutmayın.
Tamam tamam merak etmeyin, unutmam. Hadi açıl bakalım kapı. Gidiyoruz oğlum. Sen şurada dur, ben de yanına bineyim. Evet artık gidebiliriz. Gerisini Arda düşünsün. Ulan Arda şimdi sorarım ben sana. Zaten yakında köpek yarışması da düzenlenecek. Köpeğimle birlikte bu yarışmaya da katılabiliriz. Ama tabii ki onu ilk önce eğitmem lazım. Bu köpek yarışmasına eğitimsiz şekilde katılamaz. Arabamı şuraya yanaştırayım. Arda da buradaymış. Ulan Arda ne arıyorsun burada?
Paşa gel oğlum, takip et beni. Evet paşa, yakında yarışma düzenlenecek ve bu yarışmaya biz de katılacağız. Senin ne kadar eğitimli bir köpek olduğunu herkes görecek.
Kanka şuraya bak, bizimkiler yine burada.
Hadi paşa başlıyoruz. Yat bakayım oğlum. Şimdi zıpla. Süpersin oğlum, aferin sana.
Ay şuna bak, ne akıllı Köpekmiş bu.
Kızlar siz daha bir şey görmediniz. Daha benim oğlum neler neler yapıyor.
Evet, seni şu kutudan çıkartalım. Senin adını Cesur koydum. Cesur oğlum, şimdi seni eğiteceğim. Sakın benim yüzümü kara çıkartma, tamam mı? Aferin oğluma. Beni anlıyorsun değil mi? Bak kızlar da burada, sakın benim yüzümü kara çıkartma. Güveniyorum sana. Lütfen oğlum hadi.
Paşa hadi yuvarlan oğlum, kızlar görsün. Aferin oğluma.
Cesur görüyorsun değil mi oğlum? Sen de böyle yapacaksın. Oğlum yaparsın yaparsın, güven biraz kendine. Arda'nın köpeği yapıyorsa sen de yaparsın.
Hadi gel paşa, zıpla oğlum. Aferin oğluma.
Ay aman Allah'ım, şunlara bak kanka. Çok akıllı bir köpek. Gözlerime inanamıyorum.
Aferin oğlum aferin, hadi atla şimdi. Aslan oğlum benim be. Akıllı paşam. Şimdi hazır mısın? Atıyorum, yakala bunu. Hadi paşa koş oğlum koş. Sakın yere düşürme, tut onu. Aferin oğluma, getir şimdi onu bana. Akıllı oğlum benim.
Hadi Cesur hadi, sıra bizde. Otur bakayım oğlum. Otur. Oğlum şimdi otur. Sana diyorum oğlum, otursana. Ya oğlum lan nereye gidiyorsun? Oturacaksın oğlum, otur deyince oturacaksın.
<laughs> Ay bir de şuna bak. Rüzgar senin köpeğin de çok akıllıymış. Hiç söz dinlemiyor.
Cesur oğlum bak beni rezil ediyorsun. Ne yapıyorsun oğlum sen? Otur deyince oturacaksın. Ya Cesur, arabada konuştuğumuz gibi oğlum, otur deyince oturacaksın. Ama neden söz dinlemiyorsun sen? Bak rezil ediyorsun beni.
Hadi paşa şimdi o kemiği ye oğlum. Aferin oğluma. Bak şimdi burada ne varmış? İstiyor mu bunu? Hadi tut, atıyorum. Aferin sana. Kimin köpeği be? Nasıl da yakaladı ama. Akıllı oğlum benim. Yerim lan seni yerim. Aslanım benim. Paşam benim. Bu gidişle var ya o köpek yarışmasını biz kazanırız.
Ya Arda köpeğin çok tatlı.
Akıllı bıdık seni.
Nasıl da söz dinliyor.
Hadi oğlum şimdi yuvarlan. Yuvarlan oğlum hadi. Durma yerinde hadi. Zıpla yuvarlan. Ama oğlum bak bana öyle bön bön bakmasana, bir şeyler yap. Hadi oğlum otur.
<laughs> Ne o Rüzgar, eğitemiyorsun galiba. Köpeğin de çok akıllıymış. Aynı sana benziyor.
Cesur otur oğlum hadi, görsünler. Görsünler de örnek alsınlar. Hı. Oğlum ne yapıyorsun sen Cesur?
<laughs> Vallahi senin köpek oturmakla işemeyi yanlış anlıyor herhalde. Rüzgar bir işede bakalım, belki oturur bu sefer de. Bu köpek mi bizim rakibimiz olacakmış? Neyse ya Rüzgar sen bu gidişle var ya hiçbir şey beceremezsin. Yarışmayı da kaybedersiniz. Paşa hadi gel oğlum biz gidelim. Burada işimiz bitti. Hadi oğlum atla arabaya sen de. Gidiyoruz. Paşa hazır mısın oğlum? Şunlara bir şov yapalım. O zaman şimdi sıkı dur. Rüzgar sabah yaptıklarının bedelini şimdi ödeyeceksin.
İşte gidiyoruz. Hı, ne yapıyorsun? Bana bak bana, ne yaptığını sanıyorsun sen, üstümü çamur yaptın.
Hadi görüşürüz.
Ulan Arda senin ben var ya.
Hadi kanka gel gidelim.
Ulan Arda, bunun hesabını soracağım sana. Beni herkese rezil ettin. Kızların gözünde küçük düştüm. Cesur dur bir sen de oğlum, zaten sinirliyim. İntikamımı almam lazım Arda'dan. Herkese beni rezil etti. Şimdi bu yarışmayı da kazanacak o. Ne yapacağız biz oğlum, ne yapacağız biz? Neden dinlemiyorsun benim sözümü? Seni bir şekilde eğitmem lazım. O yarışmayı birlikte kazanmamız lazım. Evet Cesur, eğer ki sözümü dinlersen bu elimdeki mamadan vereceğim sana. Haydi bakalım başlıyoruz. Gel bakalım şöyle yanıma doğru ve zıpla. Aferin sana. Al bakalım bunu. Şimdi otur oğlum. Bir mama daha geliyor. Hadi otur. Hı, oturdu. Aferin sana oğlum. Aferin sana. Süpersin. Hadi şimdi arkamdan gel. Zıpla oğlum şimdi. Aferin sana be. Gel bakalım şimdi biraz parkur yapacağız seninle. Gel bakalım eğilerek geç bunun altından hadi. Aslanım benim, süpersin. Şimdi buradan geçiyorsun, gel bakalım. Aferin oğluma. Oğlum ben seni bayağı bir eğittim ya. Sen nasıl bir şey oldun böyle? Hadi hadi gel bakalım gel, çıkıyoruz evden, arkamdan gel oğlum. İşte böyle, sözümü dinlediğin sürece mama kazanırsın. Ama sözümü dinlemezsen mama vermem, ona göre.
Paşa hadi oğlum gidelim. Gece oldu. Bir gece gezmesi yapalım, sonra eve doğru gideriz artık.
Cesur tamam oğlum, çekiştirme, gidiyoruz. Hı? Arda geliyor. Arda sen inadına mı benim karşıma çıkıyorsun? Bak senin yüzünden köpekler de birbirine havlıyor.
Asıl sen sürekli karşıma çıkıyorsun Rüzgar. Sürekli bizim karşımıza çıkıp benim köpeğimi kışkırtmaya çalışıyorsun. Senin köpeğinden daha akıllı diye kıskanıyorsun.
<laughs> Senin köpeğini mi kıskanacağım ben? Güleyim de boşa gitmesin bari. Ulan senin köpeğinin nesini kıskanayım ben?
Ya bırak bu işleri Rüzgar, kıskanıyorsun işte besbelli. Kızlara da rezil oldun diye bana gıcık oluyorsun değil mi?
Oğlum bekle sen bekle. Nasıl olsa yarışmaya çok az kaldı. Yarışmada görüşeceğiz seninle. Yarışmada alacağım paçanı aşağıya. Söndüreceğiz senin havanı.
Hadi yürü, anca gidersiniz. O yarışmanın kazananı biz olacağız oğlum, anladın mı? Her ne olursa olsun kazanmalıyız. Heyecanla beklenen köpek yarışması başlıyor. Kimin köpeği daha akıllı ve kimin köpeği daha hızlı? Bugün bu yarışmada bunu göreceğiz. Şehrimizin en hızlı köpeğini seçeceğiz. Evet, şu anda tüm köpekler yerlerini aldı. Sahiplerinin komutlarını bekliyorlar. Hepsi birbirinden akıllı ve zeki köpekler.
Paşa sen bizim her şeyimizsin.
Öncelikle köpekler burada ilk kısmı geçtikten sonra eğilerek buradan da geçmeleri gerekiyor. Daha sonra trambolin ile zıplayarak sulu bölgeye ulaşmaları lazım. Burada yüzdükten sonra buradaki parkurları tamamlamaları gerekiyor. Bu parkurlar çok zor ve sona ulaştıklarında havada asılı olan topa ağızlarıyla vurup kapıyı açmaları gerekiyor. Ve bu parkuru ilk tamamlayan yarışmayı kazanacak. Şimdi herkes hazırsa yarışmayı başlatıyorum.
2, 1 ve başlayın. Hadi Paşa, hadi oğlum koş.
Cesur hadi oğlum başarabilirsin.
Ya Çorap kızım neden gitmiyorsun? Yarışma başladı, gitmen lazım. Heh, işte böyle koş. Aferin kızım. Hadi kızım devam et. Ya neden duruyorsun orada? Gelme geri. Yola devam et. Parkuru yapman lazım. Hadi kızım, hadi kızım devam etmen lazım. Ya dur Çorap, nereye gidiyorsun? Evet, maalesef ki Çorap isimli köpek söz dinlemedi ve elendi. Şu anda diğer köpekler eğilerek geçiyorlar. Evet, en önde şu anda Cesur ve Paşa var. İkisi de trambolindeler. Hemen arkalarından Duman ve Johnny geliyor. Duman bir tık daha önde. Johnny de trambolinden zıpladı. Evet, Hakkı Bey'in köpeği Gofret de sürünerek geçti ve tramboline ulaştı. Şimdi zıplıyor ve ilk bölümü geçti. Ama burada düştü.
Hakkı gel evladım gel. Düştü ya, kıyamam, İnşallah ayağı kırılmamıştır. Gofret gel oğlum gel. Hadi oğlum gidiyoruz.
Hakkı Bey'in köpeği de şimdi yan taraftan geri dönüyor. Sanırım Gofret bir sakatlık geçirdi. Topallayarak yürüyor çünkü. Bu parkurlar bayağı bir zor, bunu görmüş olduk. Ama bu sırada yarışma devam ediyor. Hala Cesur ve Paşa en önden gidiyor. Şimdi ikisi de suya atladı, kafa kafaya gidiyorlar. Evet, şimdi Duman da suya giriyor, arkasından da Johnny geliyor. Ama o ne? Duman sudan korktu. Sudan çıkmaya çalışıyor şu anda. Evet, tekrar suya girmek istemiyor gibi. Ama Johnny azimli çıktı, yola devam ediyor. Evet, şimdi Paşa ve Cesur da sondaki parkura ulaştı. Evet, parkuru şu anda sırayla geçiyorlar. Kafa kafaya gidiyor ikisi de. Şimdi Cesur biraz daha öne geçti. Ama Paşa da arkasında. Bu sırada Johnny de son parkuru geçmeye çalışıyor. Şimdi Cesur mu Paşa mı? İkisi de kapılarda ve topları salladılar. Kapılar açılıyor.
Cesur hadi oğlum.
Hadi Paşa, bu oyun bizde. İkisi de aynı anda kapılardan geçti. Ve şimdi yapmaları gereken şey orta kısımdan koşup sahiplerinin yanına geri dönmek. Finish çizgisi gözüktü. Bakalım ilk önce kim geçecek çizgiden? Hadi Paşa, hadi oğlum.
Cesur koş oğlum koş.
Mücadele kafa kafaya sürüyor. Bakalım ilk önce hangi köpek geçecek? İkisi de yan yana gidiyor. Ve akıl alır gibi değil. Aynı anda bitirdiler. Ben bunca yıldır köpek yarışması sunuyorum. İlk defa böyle bir şey gördüm. Aynı anda yarışmayı bitirdiler.
Cesur aferin oğlum, aferin sana, elinden geleni yaptın aslanım benim.
Olsun oğlum, berabere kaldınız, olsun. Bu durumda berabere kalanların ikinci turu yapması gerekiyor. Zaten diğer köpekler elendi. Sadece berabere kalan köpekler ikinci turu yapacak.
Ya keşke ikinci tura ben de katılsaydım. Köpeğim ilk başta yapamadı ama bu sefer yapardı.
Evet sayın seyirciler, şimdi ikinci tura geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci etapta sıra. Sadece iki bölge kaldı. Evet, Rüzgar'ın köpeği Cesur ve Arda'nın köpeği Paşa. Şu anda yerlerini aldılar ve yarışmanın başlamasını bekliyorlar. Bakalım bu yarışmanın kazananı kim olacak?
3, 2, 1, başlayın. Koş Paşa, koş oğlum hadi.
Aslanım be, paşaya bak nasıl koşuyor.
Hadi Paşa, hadi oğlum yapabilirsin. Geç şu Cesur'u, hadi güveniyoruz sana.
Ya Rıfkı'yı özledim ya. Köpek çetesiyle birlikte gitti. Kim bilir şu anda nerede? Keşke Rıfkı geri dönse.
Evet sayın seyirciler, şu anda Cesur ve Paşa yan yana gidiyorlar. Trambolindeler, ilkini geçtiler. Ama o da ne? Paşa yere düştü. Şimdi kalktı ve zıplamaya başladı. Cesur suya atladı, biraz önde götürüyor. Paşa da arkasından gidiyor.
Evet işte böyle. Ben geçeceğim. Hadi Cesur, hadi koş oğlum. Sakın pes etme.
Şimdi ikisi de suda ilerliyor. Ama Cesur biraz önde. Cesur şimdi parkuru tamamlıyor. Paşa da hemen arkasında. İnanılmaz çekişmeli gidiyor şu anda. Ve Cesur sona ulaştı. Paşa geride kaldı. Şimdi Cesur zıplıyor. Topa yetişmeye çalışıyor. Ama boyu kısa kaldı. Topa yetişemiyor. Evet, bu sırada Paşa da geldi. Şimdi Paşa topa zıplayacak. Zıpladı ve kapıyı açtı. Paşa şu anda önde gidiyor. Paşa koşuyor. Cesur da arkasından gidiyor. Evet, ilk önce finish çizgisini geçen yarışmayı kazanacak. Paşa önde gidiyor. Cesur da hemen arkasında.
Hadi Cesur, hadi koş oğlum koş.
İşte böyle Paşa, koş oğlum, sakın durma. Paşa önde gidiyor. Paşa yarışmayı tamamlamak üzere ve Paşa kazandı. Paşa yarışmayı kazanıyor ve köpek yarışmasının birincisi oluyor.
Öf ya, öf ya.
Aferin Paşa, aferin oğlum. Herkes şehrin en iyi köpeğini gördü. Kıskananlar çatlasın.
Ulan Arda, bana bak, doğru düzgün konuş lan.
Ne oldu Rüzgar he? Yediremedim mi? Yine rezil mi oldun Rüzgar Efendi? Ne oldu? Sesin gelmiyor, sustun. Ay aman Allah'ım, inanmıyorum. Paşa gerçekten çok tatlı. Aferin oğlum, aferin. Gurur duyuyorum seninle paşam benim.
Hile yaptılar, hile yaptılar. Rezil ettin Arda beni, herkese rezil ettin. Ve zaten senin köpeğin uzun boylu. Şuradaki toplara daha kolay ulaştı. Benim köpeğimin boyu yetmedi.
Oğlum Rüzgar ne alaka lan? Ona bakarsan senin köpeğin de burada sürünmeden geçiyor. Kamera tekrarına bakalım. Benim köpeğim uzun boylu olduğu için sürünmek zorunda kalıyor. Evet doğru. Yarışmayı zaten ona göre tasarladık. Her köpeğin zorluk çekebileceği tarzda.
Kabul etmiyorum bunu, kabul etmiyorum. Sen hile yaptın.
Yürü lan oradan, kabul etmiyorsan kabul etme. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Çatla da patla. Evet, kupamızı aldık ve artık evimize gidebiliriz.
Baba, Rüzgar amcam ne gıcık oldu ama.
Evet oğlum, sıkı tutun şimdi.
Oha babacım, Süpersin.
Evet işte bu. Evimize geldik.
Ulan Arda, bu iş burada bitmedi. Bunun hesabını soracağım sana. Cesur, hazır mısın oğlum? Saldıracağız. Öyle bizi yenip havalara girmek kolay değil. O Arda Efendi'ye bunun hesabını soracağız.
Paşa hadi gel oğlum. Bugün senin günün. Evde kutlama yapacağız. Aslanım benim, yürüyüşe bak be.
Baba keşke Rıfkı da gelse değil mi? Köpek çetesinin yanında şu anda. O da geri gelse var ya, paşayla ne güzel anlaşırlar.
Evet oğlum, yakında o da gelir, merak etme.
Hadi Cesur, şimdi oğlum. Koş ve ısır şunu. Saldır paşaya. Yürü oğlum, tut tut.
Baba paşaya saldırıyor.
Arda sen de gel buraya. Yeter lan artık. Öldüreceğim seni Arda. Öldüreceğim seni. Geberteceğim seni. Al bunu.
Dur Rüzgar amca, bırak bırak babamı. Rüzgar amca sana diyorum vurma.
Ne oldu lan? He? Ne oldu? Daha bitmedi. Bunu da al.
Lütfen durun lütfen. Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin. Kavga ediyorlar, ayırın şunları.